Herkese merhaba. Bakalım bu ay hangi burç neler yaşayacak? Ben de Nisan için çok heyecanlıyım. Hızlı bir ay olacak hepimiz için ama özellikle koçlar sizin için çok hızlı bir ay olacak. Siz zaten hızlı seven, girişken burçlarsınız ama bu ay biraz daha hızlı geçecek sizin için. Kafanız hep başka yerde olabilir. Lütfen önemli kararlarınızda odaklanmalısınız. Tutulma ve retro sizin kendi evinizde. Yani siz başrolsünüz. Şimdi retroda zaten eski sevgililerin geri dönüşü olabilir, eski işlerinize yeniden başlayabilirsiniz ya da tamamlanmamış işlerinizi tamamlayabilirsiniz sevgili koçlar. Para ve kariyer alanında ortaklı bazı işlere başlayabilirsiniz. Alamadığınız bir tazminat varsa nafaka, vergi, krediler, bu konularla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili koçlar. Aynı zamanda kendi kazancım diyeceksiniz. Kendi kazancım bir tarafa, evliyseniz kendi kazancınızdan birikimler yapmaya başlayabilirsiniz. Ya da kendi kazancınızla ilgili yeni bir kapı aralayabilirsiniz sevgili koçlar. Sağlık konusunda alerjik reaksiyonlara dikkat edin lütfen. Alerjilere dikkat edin ve üst solunum yollarına dikkat edin. Bağışıklığınızı güçlü tutun sevgili koçlar. Aşk ve ilişkilerde uzun zamandır beklenen haberler alınıyor. Beklediğiniz bir mesaj varsa, beklediğiniz, yolunu gözlediğiniz biri varsa geri dönüşü olabilir, haber alabilirsiniz o kişiden. Aynı zamanda ilişkilerinizde level atlıyorsunuz. Eğer uzun süredir bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi aileye taşımak olabilir. Yani aileyle tanıştırmak, aileyle birlikte vakit geçirmek olabilir ilişkinizle ilgili. Evlilik kararı alan, hızlıca evlilik kararı alan koçlar olabilir bu ay. Çünkü hızlı gelişmeler yaşıyorsunuz. Zorlanacağınız konular, çok düşünüyorsunuz, çok kafaya takıyorsunuz. Aklınız hep başka yerde, bunu bırakmalısınız. Genel itibariyle size 5 üzerinden 4 yıldız verebilirim bu ay. Şanslı konularda aşk ve ilişkilerden yana olacak sevgili koçlar. Sevgili boğalar, bu ay hiç tembelliğin sırası değil, fazla düşünmenin sırası değil, kararsız kalmanın hiç sırası değil. Çünkü 13 yılda bir olan bir fırsat size geldi.
Bu fırsatı iyi değerlendirin. Jüpiter çok fazla burç değiştirmiyor sevgili boğalar. Ayrıca 26 Mayıs'tan sonra sizin burcunuzdan da çıkacak. O yüzden bu dönemleri iyi değerlendirin. Yeni şanslar, yeni fırsatlar gelecek size. Değerlendirip hızlı ilerlemeniz gereken bir aydasınız sevgili boğalar. Tutulma ve Merkür Retro sizin biraz böyle bilinçaltınızı etkiliyor. Yani eskiyi düşünme, eskide kalma, bunları bir kenara bırakın, geçmişi bir kenara bırakın sevgili boğalar. Satürn sizi para konusunda etkileyecek, sorumluluk alma, yeni bir iş kurma bu ayki gündem konularınızdan biri olacak. Aman fırsatları değerlendirin, ben yapamam demeyin. Sağlık konusunda enerjiniz düşebilir, bağışıklığınız düşebilir. Bunlara çok dikkat edin. Bağışıklığınızı güçlendirecek vitaminler almaya özen gösterin sevgili boğalar. Aşk ve ilişkiler konusunda da ben yapamam, işte benim zaten evlenemem ben ya da benim evliliğime zaten bilmem kaç yıl var gibi düşünen boğalar olabilir. Çünkü boğalar aynı zamanda biraz da geç karar alır. Onlara mutlaka bir itici güç lazımdır. Bu ay daha fazla lazım size itici güç. Kendi enerjinizi toplayın. Aşk ve ilişkiler konusunda çok şanslı fırsatlar yakalayabilirsiniz. Çok iyi insanlarla karşılaşabilirsiniz sevgili bekar boğalar. Değerlendirin derim. Boğalar ilişkisi olan evli boğalar için de nisan sonuna doğru daha böyle seyahat planları yapmak, ilişkinize renk katmak, bunlar hep söz konusu olacak nisan sonuna doğru. Nisan sonuna doğru bekleyin sevgili boğalar. Şanslı olduğunuz konu 13 yılda bir gelen fırsat. Yani Jüpiter'in boğada olması. Bunu iyi değerlendirin. Zorlanacağınız konu enerjisizlik. Lütfen enerjinizi yükseltin sevgili boğalar. Çünkü çok önemli fırsatlar kapınıza geliyor. Size 5 yıldız veriyorum çünkü çok şanslısınız bu ay. Sevgili ikizler, ayın en önemli olayları tutulma ve retro sizin sosyal çevrenizle, aşk ilişkilerinizle, çocuklarınızla ve hobilerinizle ilgili. Davetlere katılabilirsiniz. Fazla sosyalleşeceğiniz bir ay olacak bu ay. Aşk ilişkilerinizde de fevri olmayın lütfen. Kariyer, para alanınızda aile büyüklerinizden destek alacaksınız. Ailenizle aranızı iyi tutun. Biraz daha özen gösterin onlara. Parasal anlamda onlardan destek alabileceğiniz bir dönem olacak. Ayrıca gayrimenkul sektöründe olan ikizler için yeni fırsat kapılarını aralayacağınız bir dönem olacak. Otorite figürlerinden destek alacaksınız kariyer alanında. Bir yükselme söz konusu olabilir sevgili ikizler. Aşk ve ilişkiler. Aşk ve ilişkilerde biraz kırılmış hissediyorsunuz. Toparlayamam diye düşünüyorsunuz ama siz de yine eski sevgililerin geri dönüşünü yaşayabilirsiniz. 3 Nisan ve 27 Nisan arasında.
Size söyleyebileceğim tek şey bu konuyla ilgili fevri çıkışlar yapmayın. Biraz daha düşünerek acaba hatamızdan geri dönüş yapabilir miyiz? Bazı konuları toparlayabilir miyiz? Çabası varsa karşınızdakinin fevri davranmayın derim. Belki de eski bir ilişkiyi yeniden canlandırabilirsiniz sevgili ikizler. Şanslı olduğunuz konular kariyer hayatınızda çok şanslısınız bu ay. Çok güzel fırsatlar elde edeceksiniz. Özellikle danışmanlık, eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, bu konularla ilgili güzel fırsatlar var. Zorlanacağınız konularda aileyle ilgili. Ailevi konularda zorlanabilirsiniz. Aman diyorum, ailenizin onayını alın, aileyle birlikte karar verin bir şeyleri ve onlara biraz daha özen gösterin, daha fazla zaman geçirin. Sevgili ikizler, sağlık alanında mental sağlığınıza çok dikkat edin. Bol bol meditasyon yapın. Her sabah uyandığınızda mutlaka bir 5 dakikayı meditasyona ayırın. Mental sağlık her şey biliyorsunuz çünkü her konuda etkili. O yüzden mental sağlığınıza dikkat edin. Size 3 yıldız veriyorum. Fevri davranmayın yeter diyorum. Yengeçler. Yengeçler tutulma ve retro tam olarak kariyer alanınızda, kariyerinizde parlayacağınız bir dönem sizi bekliyor. Artık Nisan'da başlıyor. Sene başından beri söylüyorum yengeçlere. Kariyer alanında çok büyük fırsatlar yakalayacaksınız. Benzer sektörde olduğunuz sektörle ilgili benzer sektörlerde yeni iş fırsatları yakalayabilirsiniz. Projelerinizde yeni yapılanmalar olabilir. Yengeçler için bu kariyer fırsatları beni çok heyecanlandırdı baktığımda. Çünkü bu sizin o hayatınızdaki tek perdelik değişim olacak. Çok güzel olacak. Para ve kariyer alanı. Sağlık konusunda sırt, eklem ağrılarına çok dikkat edin. Aşk ve ilişkiler konusu, ilişkisi olmayan yengeçler sosyal çevrenizden biriyle tanışabilirsiniz bu ay. Bol bol sosyalleşin. Aşk hayatında kırgınlık yaşamış olan yengeçler için yine ikizler gibi size de eski sevgililerinizin dönmesi söz konusu olabilir. Fakat bunun yanında en önemlisi aslında yengeçler siz biraz da kararsız kalıyorsunuz. Kararsız kaldığınızda arkadaşlarınıza, yani 11. ev sosyal çevrenize, yakınlarınıza danışmanız önemli diyor gökyüzü sizin için. Kararsız kaldıysanız arkadaşlarınıza danışabilirsiniz doğru karar vermek adına. Yengeçler bu ay size de 3 yıldız veriyorum. Sevgili aslanlar, bu ay bereketi, bolluğu, parayı kucaklıyorsunuz. Yeter ki çıkan fırsatlara tepkisiz kalmayın. Sizin de enerjiniz çok düşük, enerjinizi yükseltin. Çok güzel kapılar açılacak çünkü size sevgili aslanlar.
Şöyle söyleyeyim, emeklerinizin boşa çıkmayacağı bir döneme giriyorsunuz. Tutulma ve retro sizin iletişim evinizi etkiliyor. Yani yeni haberler alabilirsiniz. Kendi işinizi yapıyorsanız yeni müşteri kazanımları olabilir, yeni işbirlikleri yapabilirsiniz. Ayrıca yurt dışı seyahati planlayabilirsiniz, yeni seyahatler planlayabilirsiniz. Tutulma ve retroyu böyle atlatacaksınız. Sağlık konusunda kol ağrılarına, kas ağrılarına çok dikkat etmelisiniz. Para ve kariyer konusu sizde zaten bu ay çok iyi. Geçmişten gelen, özellikle 5 Nisan'dan sonra geçmişte düşündüğünüz bir proje olabilir bu, geçmişte aldığınız bir iş teklifi olabilir. Bunu değerlendireceğiniz bir döneme giriyorsunuz ve bereketle kucaklıyorsunuz bu işleri. Çok da güzel olacak. Doğru kararı mutlaka vereceğinize inanıyorum. Para ve kariyer konusunda bu ay çok iyisiniz sevgili aslanlar. Peki aslanlar aşk ve ilişkiler konularında nasıl? Aşk ve ilişkileri biraz daha zamana bırakmak isteyeceksiniz bu ay. Bu ay iş diyorsunuz, bu ay para kazanma diyorsunuz. Aşk ve ilişkiler de size aslında Nisan'ın sonunda eğer bir ilişkiniz yoksa yeni bir ilişki gelebilir. İlişkiniz varsa da bu ilişkiye yeni bir karar, bu ilişkiyle ilgili yeni bir karar alabilirsiniz. Bu karar bitirme kararı da olabilir, 24 Nisan'da alacağınız karar ya da bir şans verip devam ettirme kararı da olabilir. Fakat 24 Nisan ilişkisi olan aslanlar için dönüm noktası diyebilirim. Aslanlar bu ay şanslı olacağınız konu bereket, bolluk, para enerjisini çekiyorsunuz sevgili aslanlar. Zorlanacağınız konuda çok üşengeçsiniz. Üşengeç olmayın lütfen. Hızlı, atik davranın. Doğru kararlar vereceksiniz zaten. Sevgili Başaklar, tutulma ve retro ilişkilerinizde, kendi öz değerinizde olacak. Ayrıca bir mahkeme, nafaka, miras, vergi, krediler, bu konularla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili Başaklar. Sevgili Başaklar, uzun zamandır kendinizden başka herkesin mutluluğunu düşündünüz. Bu ay artık kendi mutluluğunuzu düşünme zamanı, kendinize yatırım yapacaksınız. 5 Nisan'dan sonra kendi değerinizin farkına vardığınız, özgüveninizin yükseldiği yeni bir dönem başlıyor. Ve aşk, para konusu, yurt dışı bağlantılı işler, iletişim projeleri, Eğitim, danışmanlık, sosyal medya, basın, bu konularla ilgili yeni yapılanmalar var, yeni aksiyonlar var. Hızlı gelişmeler yaşayacaksınız ve bu gelişmeler sizi 2025'te, yani tutulmalar zaten işte 8 Nisan'da bir tutulma yaşayacağız ve bu tutulmanın etkisini biz 4 sene boyunca yaşayacağız. Sevgili Başaklar, siz de kariyer anlamında bu sene doğru adımlar atıyorsunuz ve 2025 sizin için biraz daha iyi olacak kariyer anlamında, para ve kariyer anlamında. Fakat nisan ayında dediğim gibi bu konularla ilgili aksiyonlar alın, hızlı gelişmeler yaşayacaksınız. Aşk ve ilişkiler konusu sevgili Başaklar, biraz daha özenli olmalısınız, daha zaman ayırmalısınız partnerinize, ilişkisi olan Başaklar için söylüyorum. Merkür Retro'da biraz daha özen gösterin. İşte 3 dinleyin, 1 konuşun ya da daha çok iletişim kurmaya özen gösterin. Daha kaliteli iletişim kurmaya özen gösterin. İlişkisi olan Başaklar için iletişimsizlik bir sorun olabilir nisan ayında. İlişkisi olmayan Başaklar içinse yurt dışı bağlantılı çalışan birisi olabilir ya da yurt dışından birisi olabilir. Eğitim, danışmanlık, hukuk, bu alanlarda çalışan, hizmet veren birisiyle karşılaşabilirsiniz ve yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Siz de 24 Nisan'dan sonrasını değerlendirin bunun için. Çünkü Merkür Retro'nun etkilerinin biraz daha azaldığı zaman dilimleri. Sevgili Başaklar, zorlanacağınız konular ilişkiler. Şanslı olduğunuz konu ise dengede kalabiliyorsunuz. Bu ay çok güzel dengede kalıyorsunuz ve ara bulucusunuz. Birilerinin arasında buluyor olabilirsiniz. Sevgili Başaklar, sağlık konusunda kemikler, diş, bu tarz konular sizi yorabilir. Dikkat edin lütfen, önlem almaya özen gösterin. Ve 4 yıldız veriyorum size. Bu ay çok şanslı bir ay sizin için. Sevgili teraziler, uzun süredir beklediğiniz bir haber varsa, özellikle işle ilgili bir başvurunuz olabilir ya da aklınızda bir proje olabilir. Bu ay hayata geçirmenin tam sırası. Tutulma ve retro sizin biz olma evinizde. Yani ortaklı projeler yapabilirsiniz, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz, evlenme kararı alabilirsiniz. Ben olmaktan biz olmaya gidiyorsunuz sevgili teraziler ve bu size çok iyi gelecek. Ekip çalışmaları size çok iyi gelecek bu ay. Para ve kariyer alanlarınızda kendi değerinizin farkına vardığınız, özgüveninizin yükseldiği, ortaklı işlerden para kazanabileceğiniz ya da bir işbirliği yapabileceğiniz biriyle ve bundan para kazanabileceğiniz bir dönem başlıyor. Sağlık konusunda vertigolar, baş dönmeleri, bunlara çok dikkat etmelisiniz.
Aşk ve ilişkiler sevgili teraziler, zaten bu yıl koçlarla sizin hayatınızın bu konularla ilgili değişeceği bir yıl ve nisan ayı da bunun başlangıcı olacak. 8 Nisan çok çok önemli sizin için. Bu ay yeni bir ilişkiye başlayacak olan terazi olabilir. Zorlanacağınız konu sağlık. Sağlığınıza çok özen göstermenizi istiyorum sizden. Şanslı olduğunuz konular ise ilişkiler. Merkür Retro'da ne kadar zorlanacak olsanız da ilişkilerle ilgili doğru adımlar atmayı başaracaksınız. Teraziler, bu ay size 4 yıldız veriyorum. Sevgili akrepler, dönüşeceğiniz, küllerinizden yeniden doğacağınız bir ay nisan ayı. Tutulma sizin ekip, sağlık, hastaneler, kadınlardan alacağınız destek bu konularda gerçekleşecek. Kadınlarla ilgili bir proje yapabilirsiniz. Yeni istihdam alanlarında olabilirsiniz. Bir yardım derneğiyle çalışabilirsiniz. Bu ay kadınlarla ilgili projelerle haşır neşir olacaksınız. Para ve kariyer anlamında yeni ortaklıklarınız olabilir. Siz de para ve kariyer alanında şanslı olan burçlardansınız. Çünkü bu ay yeni bir ortaklı projeye başlayabilirsiniz. Yeni bir kazanç kapısı sağlayabilirsiniz siz de ortaklı işlerden, projelerden, özellikle ticaretle uğraşan akrepler için söylüyorum. Yeni bir fırsat geliyor. Sizin de enerjinizi yüksek tutmanız gerekiyor sevgili akrepler. Sağlık konusunda böbrekler, sindirim, bol su içmenizi önerebilirim iftardan sonra. Ve aşk ilişkileri konusunda tabii yine böyle evlilik kararı alan akrepler olabilir. Çünkü uzun süredir gelgitli ilişkiler yaşayan akrepler, toksik ilişkiler yaşayan akrepler 24 Nisan'da buna bir son verebilir ve yeni bir ilişkiye başlayabilir. Normal seyrinde giden ilişkisi akrepler içinse evlenme kararı alabilirsiniz. Nisan çok hızlı kararlar alacağımız bir ay olacak. Hiç şaşırmayacağım duyunca. Zorlanacağınız konular biraz biz olma konusunda zorlanabilirsiniz. Çünkü uzun zamandır daha yalnız olma isteği ya da belki daha yalnız kalmış olma hali olabilir. O yüzden biz olma konusunda bir tık zorlanabilirsiniz. Kadın dostlarınızdan ya da ailedeki kadın figürlerinden destek alabilirsiniz. Şanslı olduğunuz konuda bu zaten. Bu ay çok destek alıyorsunuz. Herkesin sevgisi, ilgisi sizin üzerinizde olacak. Size 5 yıldız veriyorum sevgili akrepler. Sevgili yaylar, tutulma, Merkür Retro, ikisi de sizin aşk ve ilişkiler evinize, konularınıza denk geliyor. Bu ay yeni bir aşka başlayacak olan yaylar olabilir.
Sosyal çevrenizle ilgili bir takım şeyler duyabilirsiniz. Arkanızdan konuşulduğunu duyabilirsiniz. Çok itibar etmeyeceksiniz ama bu konulara karşı biraz daha işte ben önden söylüyorum ki tedbirli olun, üzülmeyin diye. Para ve kariyer alanlarınızda siz de kadınlarla ilgili bir iş yapabilirsiniz. Sağlık sektörüyle ilgili bir iş yapabilirsiniz. Yeni bir ekip kurabilirsiniz. Kurumsalda çalışan bir yay varsa yeni bir ekibe dahil olabilir ya da ekibinde bazı değişiklikler olabilir. Şimdi yaylar sağlık konusunda gut ya da romatizmal rahatsızlıklar, bu konularda sorun yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun lütfen. Aşk ve ilişkiler çok iyi bu ay sizin için. Çünkü aşk ve ilişkiler konusunda onarıyorsunuz, tamir ediyorsunuz. Bir ilişkiyi tamir etme, daha önce yaşadığınız ama sonlandırdığınız ya da bir türlü karar veremediğiniz bir ilişkiniz varsa yeniden, yine yeniden diyorum sizin için yapılandıracaksınız, onaracaksınız bu ilişkiyi. Olmayan ya da işte ben yeni birini istiyorum diyen bir yay varsa da yeni bir ilişkiye başlamanız söz konusu olabilir sevgili yaylar. Güzel olacak, hiç korkmayın. Bu ayın size mesajı aslında şu: korkma, cesur ol, cesur hareket et, çok güzel olacak diyor. Zorlanacağınız, işte biraz daha destek almak isteyeceğiniz konu kariyer. Kariyerde aile desteğiniz, sosyal çevrenizin desteği ya da birilerinin onayı sizin için önemli olabilir. Kariyer konusunda zorlanacaksınız biraz. Aşk ve ilişkiler konusunda da çok şanslısınız sevgili yaylar. Yaylar, bu ay size 4 yıldız veriyorum. Sevgili oğlaklar, bu ayın size mesajı vesveseyi bırak, takıntıları bırak, kurmayı, anksiyeteyi bir kenara bırakmanın, anksiyeteyi bir kenara bırakmak zor biliyorum ama kurmayı, en azından vesveseyi, evhamı bir kenara bırakmayı deneyebilirsiniz. Zaten çok yoğun bir ay olacak sizin için. Özellikle iş anlamında çok yoğun olacak. Tutulma ve retro sizin kariyer hattınızda, ailevi konularınızda, ailevi konularla ilgili sorunları belki bu ay bir kenara bırakıp kariyerinize odaklanmayı seçebilirsiniz. Çünkü çok önemli fırsatlar gelebilir. Devlet büyükleriyle ilgili konular olabilir ya da onların desteğini alacağınız konular olabilir. Hukuksal yönden yarım kalmış konuların yeniden gün yüzüne çıkması olabilir bu ay. Para ve kariyer konularında sosyal çevrenizden destek alabilirsiniz. Sosyal medya ile ilgili yeni bir işe başlayabilirsiniz. Ya da işinizde sosyal medyayı kullanabilirsiniz, e-ticareti kullanabilirsiniz.
Yapay zekayı, dijital dönüşümü kullanabilirsiniz. Bu konulara ilgi göstermenizi öneririm. Çünkü işinizde sizi böyle bir level daha yukarıya taşıyacağı görünüyor. Sağlık konusunda sinüzit, eklem ağrıları, bu konularda önlem alın. Fazla soğuklarla aranız iyi değilse dikkat edin. Çünkü sinüzit ve eklem ağrıları görünüyor bu ay size haritada. Aşk ve ilişkiler konusunda şanslısınız. Siz de şanslı burçlardansınız aşk ve ilişkiler konusunda. Siz de sosyal çevrenizden biriyle tanışabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey diyebilirim size. Sosyal çevrenizle birlikte aslında ilişkinizi bir adım yukarı taşıyabilirsiniz. Sosyal çevrenizin desteğini alabilirsiniz. Bir konuda onlara danışabilirsiniz. Davetlere katılacağınız, işte toplantılara katılacağınız, yemeklere katılacağınız bir ay olacak. Çok da sosyal olacaksınız bu ay. Şanslı olduğunuz konu kariyer alanlarınızda. Çok şanslısınız. Zorlanacağınız konu ise takıntı, vesvese, evham. Bunu zaten bir kenara bıraktığınızda çok rahatladığınızı fark edeceksiniz sevgili oğlaklar. Bu ay size 4 yıldız veriyorum. Sevgili kovalar, siz de bu ay en az boğalar kadar şanslısınız. Bu ay herkesi şok ediyorsunuz. Şok oluyorsunuz, şok ediyorsunuz. Şok edici gelişmeler yaşayacaksınız bu ay. Tutulma, ilişkiler, iletişim, yurt dışı bağlantılı konular, eğitim, danışmanlık, hukuk bu alanlarınızda gerçekleşecek. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. İşinizle ilgili yeni bir eğitim alabilir. İşinizi bir level yine yukarıya çıkarabilirsiniz siz de. Para ve kariyer konuları çok iyi. Beklediğiniz, alamadığınız bir para varsa bunu almanın tam zamanı Merkür Retro günleri. Özellikle 23-24 Nisan sizin için önemli günler olacak sevgili kovalar. Sağlık konusunda siz de dolaşım sistemi, işte varis, damarlar, bu konularla ilgili sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Dikkat edin lütfen. Aşk ve ilişkiler. İlişkisi olan bir kovanın sevgilisini ailesiyle tanıştırması durumu olabilir. Aileye girme, aileyle bir olma zaman dilimleriniz olabilir. Ama ilişkisi olan kovalar varsa mutlaka ilişkilerini zaten bir level yukarıya taşıyacaksınız diyebilirim. İlişkisi olmayan bir kova için ne olacak peki? Şanslısınız aşk ilişkilerinizde. Biraz daha tabii işinizden kafanızı kaldırıp sosyalleşmeye odaklanmanız gerekiyor. Yapabilirseniz siz de yeni bir aşk bulabilirsiniz sevgili kovalar. Size bu ay 5 yıldız veriyorum. Sevgili balıklar, tutulma ve retro kendi değeriniz, öz saygınız, ilişkileriniz bu hatlarda gerçekleşecek. Yani kendinize olan saygınızı kaybettiğiniz bir ilişkiniz varsa 24 Nisan'dan sonra ayrılık kararı, noktalama kararı alabilirsiniz.
Ya da tam tersi kendi özdeğerinizin yükseldiğini fark ettiğiniz bir ilişki varsa da bu konuda çok güzel, çok hızlı ilerlemeler söz konusu. Siz böyle birden evlenebilirsiniz. Yani herkesi şaşırtmalı, böyle sürpriz 3 ay içinde planlanan bir evlilik olabilir sizin için. İlişkisi iyi giden balıklar için söylüyorum. Para ve kariyer anlamında parayı nereden kazanırsınız? Yurt dışı bağlantılı işlerden kazanırsınız. Yurt dışı bağlantılı işler yapan bir yerde çalışıyorsanız maaşınıza zam ya da prim olarak bunun avantajını görebilirsiniz. İletişim konularına çok özen gösterin kariyer hayatınızda. Yanlış mail, mesaj, telefon bunları yaşayabilirsiniz. İletişim kazaları yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum size. Sağlık konusunda böbrekler, besin zehirlenmeleri, sıvı tüketiminize çok dikkat edin. Bol bol sıvı tüketin siz de ve besin zehirlenmelerine çok dikkat edin sevgili balıklar. Aşk ve ilişkiler konusunda yeni, hızlı, aniden bir karar alan balıklar olabilir. Bunun yanında aniden bitirme kararı alan balıklar da olabilir. Bu tamamen aslında ilişkinizin gidişatına bağlı. Siz de enerjinizi yükseltmelisiniz. Çok güzel iş teklifleri alabilirsiniz bu ay. Zorlanacağınız konu sağlık. Sağlık konusunda bağışıklık sisteminize de çok dikkat edin. Şanslı olduğunuz konular da aşk ve ilişkiler konuları. Sevgili balıklar, size 5 yıldız veriyorum bu ay.